Merhaba arkadaşlar, Emir Oyun'da hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün e, internetten oyun oynama serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hangi oyunu oynayalım buradan?
Gizim gözüküyor. Ben de Demir. Az sonra benim de çekeceğiz.
Evet.
Bana da abone olmayı unutmayın. Benim hiç abonem yok.
Benim de bir abonem var, kusura bakmayın ama. Evet, evet şimdi sinir küpünü oynayacağız sizinle arkadaşlar. Çok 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 sinir eden bir oyun.
Bunu durdurmayacağız.
Ee,
Çünkü ben durdurmayı bilmiyorum.
şuna tıklayacağım durdurmak için.
Ha tamam, öğrendim.
Ben durdur deyince durduracağım. Next, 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 start. Birinci aşama çok basit.
Ha. Kaç dakika olacak?
Ne bileyim, seninkini on on çektik.
Hı.
Benimkini de on dakikaya yakın çekeriz.
On. Ha, çok kolay.
Bu kolay da diğerleri zorlaşıyor.
Ha ha zor. He he.
Abo. Bir dakika, ben bunu nasıl yaptıydım? Heh, böyle. Böyle. Abi. Ben bu bölümü bil...
Senin yapamadıklarını ben yapayım mı?
Hayır lan. Ben bunu...
on dakikalık olacak bu da.
Tamam. Bir dakika, ben bunu bir şekilde geçmiştim.
Buna abone olanlar bana da abone olmayı unutmasın.
Abi.
Bir deneyeyim mi?
Bekle gel.
Gidecek bunun kaynanası.
Abi.
Ver ben yapayım.
Anne.
Ah. Kafam karıştı, bekle.
Anne sandalye getir bana. Bana sandalye getir.
Ah.
Ben deneyeyim abi.
Sen hadi.
Şimdi ben deniyorum arkadaşlar.
Çünkü ben bunu nasıl geçtiğimi unuttum.
Ben oturayım.
Hayır.
Ya bir dakika. Yok. Bir, bir kare hareket ettim.
Bir dakika, buldum buldum.
Hı, buldum tabii bu.
Vallahi buldum, al.
Al.
Çek.
Ha, bulmuş adam.
Bir dakika.
Bulmuş.
Öf, unuttum ya.
Ver bak.
Bir dakika, ben bunu nasıl demiştiydim?
Anladım anladım.
Böyle böyle böyle.
Sana mı geçtin mi?
Böyle böyle böyle. Dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Yeni bir oyunla Ray Car Car diye bir oyun. Hmm. Play. Hadi oynayalım. <laughs>
Help me.
Ah.
He he. Ezik. Ben az sonra video çekeceğim. Uber Stark'ı istiyorlar, isteyenler vardır. Ee, hmm.
Whee! Bir dakika, neyle turboydu? X, tamam. Woo, yeah. Z ile de füze atıyormuşuz bak.
Atsana.
Atıyorum. Ama füze lazım olduğunda. Oha! Lan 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 zıpla.
Ah. Ezo. Ezo değil, pardon, lafımı geri aldım. He he Ezo.
Lafını geri al.
Ha kalpli. Ha senin sevgilin.
Çamura düşeceğiz. O abi çamura düşmedik ama.
Yüz. Oyun hatası durdur.
Oyun hatasına bak ya. Çamura düşmedik. Ve burada da bitti. Şimdi sıradaki bölüm. Toplar mıydı? Füzeler. Füze ay. Unutmuşum ya. Z ile füze. Şöyle bir tane sallayalım. Hiçbir şey yokmuş. Boşa gitti neyse. Bir tane daha atalım. Belki ileride bir şey vardır. Yokmuş. Şimdi bu üçünü çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bakalım çıkacak mı o da? Oh yeah man. Hmm. Boşa gitti.
Hı.
Ne? Çat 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 çat. Tamam. Ona gelsin bitiririz. Çekil önümden. Heh, parçalandı nihayet.
Oh yeah man. Oh yeah man baby.
Buradan sadece misafirler için
Ve başladı.
Baba nereye?
Abi dur be aman. Babaannem nereye iniyor? X'le turbo yapıldığını bilir. Ve basalım gaza.
Baba nereye mi bilmiyorsun? Ne?
Saniyede bir de.
Evet, bu oyun çok zor. İşte bu baby.
Biraz şuraya.
Oy.
Biraz da biraz.
Roket atmadı ya.
Yuhi! Oldu.
Kupa aldım.
Tamam.
Yeah man.
Ay iğrenç arabaydı o.
Tamam.
Yalnız çok havalı durmuş aracımız. Aha. Tamam.
Tamam.
Hadi çıkarsın. Kalma. Koş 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 koş.
Tamam. Ah, iyi.
Boşuna zaman kaybı.
İyi, iyi.
Biliyorum ya. Turbo yapıldığını.
Tamam.
Demek ki orada o turbo lazımmış bize.
Oldu.
Gönder füzeyi.
Ah.
Ee.
İyi.
Woo! Ay ay ay.
Biraz krem sıçtım. Hepşiriyorsun. Açma ama.
Çat.
Dökülüverir bebeğim. Tamam mı anneciğim?
Zaten şöyle yaptım.
Küt.
Aç ağzını.
Tamam. Hadi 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 hadi.
Ne?
Biraz turbo yapalım ya. Sıkıldım.
Ne?
Heribal.
Hayır. Kay.
Oh, çok güzel.
Çarşıya gelemezsin yoksa.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, like veya yorum atmayı unutmayınız ve kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bitir. Bitir.